Gezegenimizin en etkileyici ve bir o kadar da yıkıcı doğa olaylarından biri yanardağlardır. Yüz binlerce yıl boyunca yeryüzünü şekillendiren, kıtaların oluşumunda rol oynayan bu devasa doğa güçleri bazen aniden patlayarak büyük felaketlere yol açabilir. Ancak bir yanardağın etkisi sadece lav ve kül püskürtmesiyle sınırlı değildir. Yanardağlar aynı zamanda depremleri tetikleyebilir ve büyük ölçekte yeryüzünün dengesini bozabilir. Yanardağların püskürmesi genellikle yerin derinliklerinde hareket eden magmanın sonucudur. Magma, yeryüzüne doğru yükseldikçe büyük basınç yaratır ve bu basınç çevresindeki fay hatlarını etkileyerek depremlere sebep olabilir. Özellikle aktif volkanların olduğu bölgelerde volkanik hareketlilik arttığında deprem fırtınaları olarak adlandırılan sarsıntılar sıklaşır. Bu tür olaylara tarih boyunca birçok kez tanık olduk. Örneğin bin dokuz yüz seksende A B D'deki Helens yanardağı patlamadan önce haftalar boyunca bölgeyi sarsan küçük ölçekli depremler yaşandı. Benzer şekilde İzlanda'daki Eyjafjallajökull yanardağı iki bin ondaki büyük patlamasından önce yüzlerce küçük deprem üretmişti. Şimdi gözlerimizi Ege Denizi'ne çevirelim. Son dönemde Santorini adası yakınlarında gerçekleşen deprem fırtınası bilim insanlarının dikkatini çekmiş durumda. Santorini yalnızca güzel plajları ve beyaz boyalı evleriyle değil, aynı zamanda dünya tarihindeki en büyük volkanik felaketlerden birine ev sahipliği yapmış olmasıyla da biliniyor. Milattan önce bin altı yüzlü yıllarda gerçekleşen Thera patlaması tarihteki en güçlü volkanik patlamalardan biriydi. Öyle büyük bir patlamaydı ki atmosfere yayılan kül bulutları gökyüzünü kararttı, denizde devasa tsunamiler yarattı ve dönemin en gelişmiş medeniyetlerinden biri olan Minos uygarlığını adeta haritadan sildi. Hatta bazı araştırmacılar bu felaketin Atlantis efsanesine ilham verdiğini düşünüyor. Bugün Santorini'nin volkanik aktivitesi yeniden artmış durumda. Son haftalarda adanın çevresinde yüzlerce küçük ölçekli deprem kaydedildi. Peki bu ne anlama geliyor? Magma, yerin altında yeniden hareketleniyor olabilir mi? Eğer öyleyse, Santorini bir kez daha uyanıyor olabilir mi? Eğer Santorini'de büyük bir volkanik patlama gerçekleşirse, bu yalnızca adayı değil, tüm Ege bölgesini ve hatta Türkiye'nin batı kıyılarını bile etkileyebilir. Bu patlama, doğanın gerçek yüzünü ve ne kadar acımasız olabileceğini bizlere bir kez daha gösterebilir. Olası etkileri birlikte inceleyelim. Deprem ve tsunami riski. Böyle büyük bir patlama, yalnızca gökyüzüne kül ve lav fırlatmakla kalmaz. Santorini'nin altında binlerce yıldır biriken muazzam enerji, çevresindeki fay hatlarını tetikleyerek güçlü depremlere neden olabilir.
Özellikle Girit, Rodos, Bodrum ve İzmir gibi yerler bu depremlerden ciddi şekilde etkilenebilir. Ancak asıl tehdit tsunamiler olacaktır. Tera patlamasında oluşan dev dalgaların Girit kıyılarını vurduğu ve Minos şehirlerini yok ettiği biliniyor. Bugün benzer bir patlamada on beş ila yirmi metre yüksekliğinde dev dalgalar Ege kıyılarında büyük yıkıma neden olabilir. Santorini büyük bir patlamada denizin içine çökerse, bu devasa su kütlesi aniden yer değiştirir ve Türkiye'nin batı kıyılarına doğru ilerleyen ölümcül dalgalar oluşturabilir. İzmir Körfezi'nde, Bodrum sahillerinde veya Çeşme kıyılarında aniden yükselen dev dalgalar kıyı bölgelerini silip süpürebilir. Hava kirliliği ve kül bulutları. Büyük bir patlamanın ardından atmosfere milyonlarca ton kül yayılacaktır. Bu küller yalnızca Santorini'yi değil, rüzgarların yönüne bağlı olarak Ege bölgesini ve hatta Marmara'yı bile etkileyebilir. Hatırlayın, iki bin on yılında İzlanda'daki Eyjafjallajökull yanardağı patladığında Avrupa'daki uçuşlar günlerce iptal edilmişti. Benzer şekilde Santorini'deki bir patlama sonrası oluşacak kül bulutları Türkiye'de hava trafiğini felç edebilir. İstanbul, İzmir ve Atina'daki havaalanları kapanabilir, güneş ışığı günlerce soluk bir turuncu renkte görünebilir. Ancak asıl tehlike solunum yolları hastalıklarıdır. Havaya yayılan volkanik kül, insan sağlığı için ölümcül olabilir. Özellikle astım hastaları ve solunum sıkıntısı yaşayan kişiler için büyük bir tehdit oluşturabilir. Maske takmadan dışarı çıkmak bile riskli hale gelebilir. Lav akıntıları ve toprak kaymaları. Eğer Santorini'de büyük bir patlama olursa, adanın volkanik yapısı nedeniyle lav akıntıları hızla yayılabilir. Lavlar, Santorini'de yaşayanları doğrudan tehdit edebilir ve adanın turistik merkezleri birkaç saat içinde yok olabilir. Ancak bu lavlar denize ulaştığında çok daha büyük bir felakete yol açabilir. Sıcak lavlar denizle buluştuğunda ani buhar patlamaları meydana gelir ve devasa zehirli gaz bulutları ortaya çıkar. Bu tür gazlar yalnızca Santorini'de değil, Ege'nin büyük bir kısmında nefes almayı zorlaştırabilir. Ekonomik ve tarımsal yıkım. Eğer Santorini büyük bir patlama yaşarsa, bu sadece doğal bir felaket olmakla kalmaz, Ege ekonomisine de ağır bir darbe vurur. Özellikle Yunanistan ve Türkiye'nin turizm gelirleri ciddi şekilde düşebilir. Santorini, Bodrum, Çeşme, Rodos ve Girit gibi turistik noktalar büyük zarar görebilir.
Ayrıca volkanik küllerin tarım alanlarına çökmesi, Ege'deki tarım üretimini durma noktasına getirebilir. Zeytinlikler, üzüm bağları ve sebze tarlaları bu küllerle kaplanırsa tarımsal üretim felç olabilir. Su kaynakları kirlenebilir ve kıtlık riski doğabilir. Bilim insanları Santorini'yi yakından takip ediyor. Şu an için kesin bir patlama öngörüsü yok, ancak yaşanan deprem fırtınası bu ihtimali giderek artırıyor. Eğer büyük bir patlama gerçekleşirse, bu yalnızca Santorini'yi değil, tüm Ege kıyılarını etkileyecek bir felaket olabilir. Santorini, tarih boyunca medeniyetleri yıkan bir güçtü. Acaba bir kez daha küllerinden doğacak mı, yoksa sessiz kalmaya devam mı edecek? Bunu yalnızca zaman gösterecek, ancak bir şey kesin. Doğa, insanlardan çok daha güçlüdür ve onun kurallarına uymak zorundayız.